Makro'da haftanın yıldızları bitmiyor. otuz T L ve katları alışverişlerinizde beş litrelik yudum ayçiçek yağı avantajlı paketinde sadece on dokuz lira doksan kuruşluk fiyatıyla sizleri bekliyor. Bu indirimler kaçmaz. Makro'da bu hafta otuz T L ve katları alışverişlerinizde on ikili Selpak tuvalet kağıdı sadece sekiz lira doksan kuruş. Makro bu ülkenin marketi. Hep ucuz, hep kaliteli. Makrolarda indirimler bitmiyor. otuz T L ve üzeri alışverişlerinizde Finish Quantum kırk beş adeti sadece on altı lira. Bu fırsatlar kaçmaz. Makro'da günlük indirimleri yetişen alıyor. yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde dört kilogram Pril bulaşık deterjanı sadece on lira doksan kuruş. Bu fırsatları kaçırmayın. Makro'da yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde tulum peynirinin kilogram fiyatı sadece on lira kırk beş kuruş. Bu fırsatı kaçırmayın. Makro'da günlük indirimler devam ediyor. yirmi dokuz, otuz, otuz bir Ağustos tarihlerinde yedi yüz elli milimlik cif krem sadece üç lira yetmiş beş kuruşa. Bu fırsatları kaçırmayın. Makro'da yirmi dokuz, otuz, otuz bir Ağustos tarihlerinde yedi yüz gram sek kaşar sadece on iki lira kırk beş kuruş. Bu fırsatları kaçırmayın. Makro'da bir iki Eylül tarihlerinde Scotch Brite yedili bez artı iki adet sünger sadece dört lira. Bu fırsatları kaçırmayın. Makro'da bir iki Eylül tarihlerinde sekiz yüz otuz gram Köytür domates salçası sadece üç lira kırk beş kuruş. Bu fırsatları kaçırmayın. Makro'da yirmi T L alışverişlerinizde altı yüz milim Dove şampuan sadece altı lira doksan kuruş. Makro bu ülkenin marketi. Hep ucuz, hep kaliteli. Makrolarda hem indirimler hem de kampanyalar bitmiyor. iki adet yedi yüz elli milim Bingo bulaşık deterjanı sadece beş lira. Bu fırsatları kaçırmayın. Ve şimdi Makro'nun indirim sokağındayız. Burada muhteşem ürünleri hala sıralamak için harıl harıl bir çalışma var ve hemen dönüp baktığımızda yine muhteşem şekerlikler büyüklü küçüklü olarak sizin için hazırlanmış. Küçük kavanozun fiyatı üç lira elli kuruş, büyük kavanozun fiyatı altı lira doksan beş kuruş olmak üzere burada sizler için hazırlanmış.
Kış geliyor, kış geliyor, hazırlıklar devam ediyor ve tabii ki de konserveler için kavanoza ihtiyacınız var. Makro o kavanozları da düşünmüş. Kapaksız kavanozun fiyatı bir lira ve kapağının fiyatı da yirmi beş kuruşa olarak tasarlanmış. Yani komple aldığınızda bir lira yirmi beş kuruşa bu muhteşem, muhteşem ötesi diyorum. Çünkü biliyorum ki sizler bunların içerisini muhteşem olarak hazırlayacaksınız. Kavanozlar sizin için hazırlanmış bekliyor. Makro'nun bir liralık bölümündeyiz şimdi. bir lira ve iki liralık bölümündeyiz aslına bakarsanız ama bugün hepsi ne alırsam bir lira olarak hazırlanmış. Görmüş olduğunuz gibi piknikte kullanabileceğiniz bu bardaklar kırılmamak üzere sizin için tasarlanmış. Yine çerezlikler burada hazırlanmış ve kalıplar var, çerezlikler var. Gördüğünüz gibi ne alırsanız bir lira ve sanırım bu da bir şekerlik. Bu da yine plastik bir şekerlik. Gördüğünüz gibi bunu da bir T L'ye alabiliyorsunuz. Su bardakları yine burada sizin için hazırlanmış. Tuzluklar, bakın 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 çeşit çeşit hepsi. Farklı farklı çeşit çeşit tuzluklar var burada sizler için hazırlanmış. Çok minnoş değiller mi ya? Şun, şunlara bakar mısınız? Harika hazırlanmışlar gerçekten de. Yine kaseler var, çerezlikler burada sizler için ve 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 gördüğünüz gibi bütün kaplar, yumurtalıklar görüyorsunuz. Yumurtalarınız için süslü püslü cicili bicili yumurtalıklar burada yine sizler için hazırlanmış. Makro'da indirim sokağındaki gezimiz devam ediyor ve görmüş olduğunuz gibi burada pratik sizin için hazırlanmış bir süpürge seti var. Nasıl bunları şey yapıyorum diye düşünüyorsanız hemen göstereyim. Bununla birlikte böyle faraşla birlikte atıyorsunuz. Pembesiyle yeşiliyle burada sizin için hazırlanmış ve bekliyorlar. Bu çerezlikler ve bu faraş seti tamamen sizin için hazırlanmış ve bir buçuk liraya bunları temin edebiliyorsunuz. Hemen fıtı fıtı gidiyoruz ve sekiz kilogram Tursilmatik sadece on dokuz lira doksan kuruş olmak üzere burada sizler için hazırlanmış. Mis gibi kokuyor zaten. Leylak bahçesine çevirmişler bu kısmı. Makro'da indirim hazırlıkları da aynı zamanda devam ediyor ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çalışıyorlar. yedi kilogramlık alomatiğin fiyatı sadece on sekiz doksan lira olmak üzere burada sizler için hazırlanmış ve devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada neler var neler var sizler için hazırlanmış. Rengarenk gördüğünüz gibi havlular var. Üçlü paket havlunun fiyatı üç lira doksan beş kuruşa yine bu standtaki yerlerini almış bulunuyor. Gördüğünüz gibi şokellalar, sabah kahvaltılarında ağzınızı tatlandıracak şokellaların fiyatı sadece on bir lira kırk beş kuruşa sizin için hazırlanmış. Yine bu standtaki yerlerinde Lipton Bir türlü söyleyemiyorum. Sen söyle.
Lipton Yellow Label Tea.
Lipton Yellow Label Tea'nin fiyatı yüzlü kupa hediyesiyle birlikte on yedi lira doksan beş kuruşa hazırlanmış ve sizleri bekliyor. Gördüğünüz gibi Nil Kara İbrahim var ve Barış Manço var. Yine sizler için hazırlanmış. Gördüğünüz gibi stand stand geziyoruz ve bende un, beş kilogramlık bende unun fiyatı yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş ve yine aynı şekilde sizleri bekliyor burada indirim sokağında. Sek süt. Biliyorsunuz ki geçen haftalarda konuşmuştuk bunu, süt içiyor musunuz, içmiyor musunuz diye tartışmalara girmiştik ama siz yine de kendi bildiğinizden vazgeçmeyin ve sütü eksik etmeyin sofralarınızdan. bir litrelik sek sütün fiyatı iki lira kırk beş kuruşa burada sizleri bekliyor ve buraya doğru geldiğimizde biliyorsunuz ki sos tavaları. Sos tavaları da yine ne kadarmış? altı lira doksan beş kuruşa sizi bekliyor. Turuncusuyla, mavisiyle hazırlanmış minnak minnak şekilde ve beş litrelik bende ayçiçek yağının fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruşa yine bu standdaki yerini almış görüyorsunuz. İndirim sokağında ne yok yok yine gördüğünüz gibi kahvelerimiz var. Kahvelerin fiyatı da on bir lira doksan beş kuruşta. Sıcak yaz günlerinde <laughs> yüreğinizi serinletecek olan Coca-Cola reyonundayız. bir buçuk litrelik Coca-Cola'nın fiyatı iki lira kırk beş kuruşa yine sizin için hazırlanmış gördüğünüz gibi ve ballar, reçeller, gördüğünüz gibi reçeller var burada. Şunların güzelliğine bakın, sofralarınızı gerçekten de şenlendirecek türden hazırlanmış çileğiyle, efendime söyleyeyim kayısısıyla. Ay hangi, hangi sen hangisini seviyorsun? Böğürtlen var. <gasps> Böğürtlen var. İnanılmaz. Böğürtlen ya, bunu toplasanız zaten var, uğraşsanız yine yorulacaksınız. Böğürtlenin e, fiyatları işte sadece böğürtlenin değil hepsinin fiyatı bir lira elli kuruşa. Yine bu standtaki yerlerini almış dedikten hemen sonrasında geçiyoruz bu reyona. Bu reyonda da erikli iki, iki çarpı beş litreliğin fiyatı sadece dört lira elli kuruşa hazırlanmış. Yine bu standta sizleri bekliyor. Pınar, Yaşam Pınarım altı çarpı bir buçuk litreliğinin fiyatı sadece iki lira doksan beş kuruşa sizler için hazırlanmış bekliyor. Geçen hafta da vardı, bu hafta da var. İndirim fırsatı kaçmamış yani. Görüyorsunuz ki mini dondurmalığın fiyatı yetmiş beş kuruşa. Hazır havalar hala sıcakken bence bunları değerlendirin. Konuklarınızı ağırlarken de harika bir ürün standı açılmış burada.
Şu anda bulunduğumuz yer Makro Market'in meyve sebze reyonu ve gördüğünüz gibi burada rengarenk bir stand hazırlanıyor ve sizin sunumunuza, hizmetinize gördüğünüz gibi rengarenk taptaze olarak hazırlanıyor. Burada bakın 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 bakın. Şunların güzelliğine bakın ya. Gerçekten de vitamin deposu. Gördüğünüz bu kardinal üzümünün kilogram fiyatı dört lira doksan dokuz kuruşa ki gördüğünüz gibi kocaman kocaman salkım salkımlar, harikalar. Bu çekirdeksiz minik üzümlerin fiyatı da, kilogram fiyatı da bir lira doksan dokuz kuruşa. Çeşit çeşit üzümler, kan yapıcı kara üzümün kilogram fiyatı da dört lira doksan dokuz kuruşa hazırlanmış. Muzun, ithal muzun kilogram fiyatı sekiz lira elli dokuz kuruşa. Portakal, hala bile portakal var. Makro Market'in meyve sebze reyonunda yok yok gerçekten de. Portakalın kilogram fiyatı da üç lira doksan dokuz kuruşa. Armut, Santa Marta armutu dört lira doksan dokuz kuruşa. Makro'nun pasterya bölümündeyiz ve pasterya bölümündeki birbirinden özel lezzetleri görüyorsunuz. Pasterya pasta süper no sıfır dokuz lira doksan beş kuruşa buradaki yerini almış. Pasterya no bir çeşidinin fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruştan, pasterya kalpli pasta çeşitleri yirmi yedi lira doksan beş kuruştan, pasterya baton yaş pasta çeşitleri yirmi altı lira doksan beş kuruştan yine burada sizler için hazırlanmış ve aynı zamanda bu bedava ve aynı zamanda indirim kampanyası da devam ediyor. Pasterya kuru pasta tatlı tuzlu bir kilogram alana Coca-Cola bir buçuk litre bedava, aynı zamanda da on dokuz doksan beşten sizlerin sofralarına bu şekilde sunulmuş ve gördüğünüz gibi yine şerbetli tatlılar bölümü de aynı şekilde. Bakalım şöbiyetin kilogram fiyatı ne kadarmış? yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan yine ağızlarınızı tatlandırmak için burada fıstıklı burma kadayıf yirmi üç lira doksan beş kuruştan yine bu standta ve, ve, ve arkada yine yer fıstıklı baklavanın kilogram fiyatı on beş lira doksan beş kuruştan, pasterya cevizli burma kadayıf on dokuz lira doksan beş kuruştan. Şu anda Makro Market'in şarküteri bölümündeyiz ve biliyorsunuz ki artık biliyorsunuz ki Makro Market'in bu şarküteri bölümündeki bütün ürünler tamamen tescilli ve sağlık koşullarına uygun olarak üretilip sizlerin hizmetinize sunuluyor. Ve bakalım bakalım neler varmış bugün burada. Poşetli boyunsuz piliç ödülün fiyatı altı lira yirmi beş kuruştan sizlerin hizmetine sunulmuş.
Ödül bagetin tabaklı kilogram fiyatı yedi lira doksan beş kuruştan hizmetinize sunulmuş. Bende kalçalı but kilogram fiyatı altı lira kırk beş kuruştan hizmetinize sunulmuş. iki yüz otuz iki yüz altmış kalibrelik çizik zeytinin kilogram fiyatı on altı lira doksan beş kuruştan, iki yüz altmışa iki yüz doksan kalibrelik çizik zeytinin kilogram fiyatı da on dört lira doksan beş kuruştan yine buradaki bu standdaki yerini almış durumda ve görmüş olduğunuz gibi X large zeytinin kilogram fiyatı da on sekiz lira doksan beş kuruştan bu standdaki yerinde. Large zeytinin kilogram fiyatı on altı lira doksan beş kuruştan yine bu standda yerlerini almış. Devam ediyoruz. Görüyorsunuz ki birbirinden güzel, birbirinden farklı peynir çeşitleri var. Örgü peynirler var, dil peynirleri var. Görmüş olduğunuz gibi buralardan istediklerini seçiyorsunuz ve evlerinize, sofralarınıza götürüyorsunuz. Yine paketli peynirler var burada görmüş olduğunuz gibi. Klasik peynirin kilogram fiyatı on üç lira elli kuruştan burada sizin için hazırlanmış. Özsoy beyaz peynir kilogram fiyatı beş lira doksan beş kuruştan bu standdaki yerini almış. Çobanoğlu tam yağlı beyaz peynirin kilogram fiyatı dokuz lira kırk beş kuruştan yine bu standda satılıyor ve e, burada bakın lokumlu, e, yani Uğray peynir lokumlu tam yağlı peynirin kilogram fiyatı on lira doksan beş kuruşta. Pasterya'nın mantısı her hafta olduğu gibi bugün de yine elime alaraktan tanıtıyorum bunları. Dana etli, yüzde yüz dana etli pasterya mantının yine böyle paketlenmiş hali ne kadarmış bakalım. dört yüz gramı sekiz lira doksan beş kuruştan hizmetinizde. Makro'da bu hafta yedi kilogram rinsomatik on yedi lira doksan kuruş. Makro'da indirimler bitmiyor. Görmüş olduğunuz gibi beş litrelik aspirinin fiyatı on lira doksan kuruştan bu standdaki yerini almış ve sizler için hazırlanmış. Bu fırsatları kaçırmayın. Şu an önünde bulunduğumuz marka tamamen Makro Market'in kendi markalarından bir tanesi. Neden tuvalet kağıdına ve havlu peçeteye daha fazla ödeyeyim diyorsanız eğer bu markayı sakın ha sakın unutmayın. Prisoft otuz ikili tuvalet kağıdının fiyatı on sekiz lira doksan beş kuruştan, yine aynı şekilde Prisoft on ikili havlu kağıdının fiyatı on bir lira doksan beş kuruştan sizleri bekliyor. Bu fırsatları kaçırmayın.
Sanal kurban satışlarımız başladı. on dört on altı kilogram paketli kurbanlık koç altı yüz kırk dokuz T L ve parafa özel sadece beş yüz seksen dört lira on kuruş. Detaylı bilgi için market sepeti nokta com nokta tr.